Selamlar en değerli Benhür'ün aşiret üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Far Cry 5'ın yeni bölümündeyiz. Fakat bir şey diyeceğim. Şu anda benim yüzüm patlıyor mu patlamıyor mu bilmiyorum. Buraya bir ışık koydum ben. Hani benim yüzüm daha aydınlık olsun diye, karanlıkta kalmayayım diye. Çünkü bunu ben çok gördüm videolarda, kurgulardan karanlıkta kalıyordum. Bu da hoşuma gitmiyordu. Benim bir tık daha aydınlık olsa sanki daha iyi olur diye düşündüğüm için ışık koydum. Umarım da yüzüm patlamıyordur. Hava şu anda aydınlık. Yani bunu kurguda nasıl olacak çok merak ediyorum. Geçen hafta buradaydık biz. Birkaç kişi daha kurtarmıştık. Bir dakika, bir araba geçti şu anda. Ah be. Ne yapıyorsun lan? Tamam, geçebilirsin. Bunlar hep birlikler işte. Bunları öldürmem gerekiyor. Şimdi yeni göreve bakacağım bir saniye. Ve bekle. Bir şeye bakacağım. Dayı. Burada ben müziği nasıl kapatacağım ya? Tamam. Oh be. Ayarladım şimdi, tamam. L'den açıp kapatıyorum. Buradan hemen yeni görevler. Şelale dibi. Burayı seçiyorum. Umut Kasabası hapishanesine gideceğim ben. Devam et. Acaba diyorum bölgeye ulaşalım hadi. Aa, bir şey daha bakmak istiyorum bir saniye. Bunu belirle.
Keep your eyes out for me.
Geliyor şu anda. Gel hadi. Bence buradan gideceğiz. Ne dersin? Oğlum. Wow.
We just gotta...
Şimdi bir gidelim bakalım bir. Bir aşağı doğru inelim. Kasabadan çıkmaya çalışıyorum. Allah, arabayı da biraz daha düzgün kullanabilirsem. Oho!
That was too close.
El freni sesini duyuyor musun? Tırr tırr, harika bir şeymiş. Sağdan. Oğlum bu arabayı sürmesi acayip zevkli. Çünkü çok gerçekçi. Bak mesela oduna moduna çarpınca hemen etkileşim alıyor, görüyor musun? Şuradan gidebiliyor muyuz? Ben dön şöyle.
Think we better stop here for a sec.
İnşallah doğru gidiyorumdur ya. Vallahi hiç yol mol iz miz bilmiyorum. Buralarda yine bir şeyler olmuş. Buradan tamam, araçtan çık bakalım bir. Bakayım ne olacak. Okey. Tamam bak gördün mü? Bunu da yapmamız gerek. Gel gel. Bir şey yok gel. Neredesin lan?
Lead the way, deputy.
Gel yanıma gel. Oha! Oğlum görüntüye bak. Ben bu 4673 metreye gideyim ondan sonra.
Getting a better angle.
Aha. Birileri var.
Tamam, ben hallettim lan. Scoot. Peki şeyler var mı? Özgürleştirilecek insanlar var mı burada? Aa! Üstüme zıpladı. Tamam gel. Şimdi şuradan silah alacağız. Araba maraba boş ver oğlum. Kaç mermi var? 112 mermi var bunda. Ha, şimdi bir adadan başka bir adaya geçeceğiz ya. Oranın suyuna geldik. Aa evet. Hatırladınız mı? Buralardan geçmiştik ya biz. Aa, giderken de satıcı var. Ay dur. O satıcı da uğrayıp şey yapabiliriz. Eşyalarımızı satabiliriz. Devriye atıyor galiba orada. Görmedi görmedi, çık. Tamam gel, görmedi bizi.
Move it! Get my back! Oh, fuck yourself, sinner! One more Peggy down! Got one!
Oğlum ne oldu lan bir anda buraya? Doldular taştılar. Aha burada bir şey var. Buna bakmamız lazım. Bakalım burada ne varmış. Ohoho. Şimdi onu patlatacağız. Çık buradan. La abi be Scoot. Oğlum sürekli ölüyorsun ya. Kalk şuradan ya. Onunu. Oh. Oh. Ayı derisini de aldık. Burada ceylan derisi var mı? Oh, ceylan derisini de aldık. Ha. Bu ne lan? Gel ki sen de gel bari. Orada biri var. Masum. Gel bin. Alright, sür. Belki mermileri alabilirdik de neyse geçti artık. İlerle. Tamam. Buraları hatırlıyor musunuz? Ne maceralar yaşadık burada geçen hafta. Evet. Başka?
My God, thank you so much.
Dur. Başka? Oğlum nereden sıkıyorlar ya? Tamam, sakin ol. Hadi gel. Şimdi arabaya bin. Arabayla gidelim.
Tamam, o da şeyle geliyor. Harika. Oğlum ara çok iyi değil mi? Yanlaya yanlaya gidiyorum ben galiba, değil mi? Bunu dışarıdan görebilsek keşke ya. Ay neyse tamam, göremedik, dur. Huhuhu! Oğlum, oo! Harika lan. Harbi diyorum, müthiş ha. Devam et. Bak bir kaydırma daha. Süper valla. O kadar gerçekçi ki sana yani anlatamıyorum bile. Bir yeri daha özgürleştireceğiz de ondan dolayı buraya girdim. Nerede? Sakin ol. Dostum. Benim keskin bir nişancı olduğumu Andre bunlara söylemedim mi? Andre! Hemen bir canımı doldurmam lazım. Woohoo! Andre müthişsin lan. Bak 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 neler yaşanacak şimdi. Hallettim lan Andre. Burayı aldık mı? Bir şeyler yaptık ha. Harbi diyorum. Ayaküstü yine bir yerleri özgürleştirdik. Hadi. Gel gel. Ana harika. Bu araba müthiş. Bu arabayı gerçekten de kullanmak çok isterdim. Gördün mü nasıl yan verdim? Gördün değil mi? Ama buradan değil. Burası kırılmış.
Just enough of a breeze today.
Yolumuz buradan değilmiş. Şelale dibine ulaşmaya çalışıyorum yalnızca. Sağdan gideceğiz. Sen yap Andre şovunu. Lan hayır. Yanlışlıkla yaptım, dur.
Andre ben niye öyle bir şey yaptım inan bilmiyorum. Vallahi bir anda çıktım ha kapıdan. Yanlışlıkla oldu vallahi. Normalde böyle bir şey yapmam biliyorsun. Andre koşma lan, gel buraya. Bin, arkaya ateş et.
Better than you!
Ölmeyelim Andre.
Got another!
Bay bay. Buradan çıkmaya çalışıyorum. Acilen buradan çıkmam lazım. Radyoyu kapat. Güzel güzel. Güzel sürdük.
One shooter! Watch out!
Bekle şimdi. Harikayız lan Andre. Sen de var ya acayip bir mükemmelliğimiz var ha. Seninle birlikte biz var ya çok şeyler yapacağız. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Aa, onu patlatamadım mı ben? Hayır. Bekle. Şöyle yapacağız. Bekle şimdi.
Oh no!
<laughs> Kurtarılan siviller mi? Oğlum az önce orada katliam oldu. Ne sivil kurtarması lan? Neredesin lan? Bin şu arabaya.
What are we waiting for? Drive!
Hadi gidelim. Çok iyiydi ya.
Peggy!
Bağırma oğlum, tamam gidiyoruz işte, bağırma. Ne bağırıyorsun? Allah Allah.
I try not to hit. Drive.
Süreceğim eyvallah kardeşim, sen sür demesen sürmeyeceğim. Kim o? Tamam, bizi takip ederse edebilir. Ama biz bayağı iyi kaçarız. Kaçıyoruz dayıcım, kaçıyoruz. Ne oluyor oğlum? Bir şeyler patlıyor arkamda ama hiçbir bilgim yok ne olduğuna dair. Arkadaki müzik bayağı gerilimli. Michael Jackson'ın şarkısına benzemiyor mu?
Gotta get out now! Oh! Go!
İlla beni araçtan çıkaracaksınız ha.
Başka? Manyak herifler. İlla bunu mu yapalım lan? Derdin ne senin oğlum? Derdiniz ne lan? Güzelim arabayı ne hale soktunuz ya?
You take the wheel.
Dayıcım. Allah'ım ya. Arabadan. Ah! Sen bunu hak ettin. Oraya gidebiliriz umarım. Evet.
Thought I was food for the worms there.
Nasıl gideceğiz oraya? Bakalım bir. Şu anda yoldayız. İlerliyoruz. Aa bak, yolun sonundan sağa dönersek nereye ulaşırız? Buraya ulaşırız. Tamam mı beyler? Yolun sonundan sağa döneceğiz.
Jesus!
Hadi git buradan. Yolun sonundan sağa döneceğiz, unutmayın. Çık bir araçtan. Gel buraya. Şelale dibine ulaşmaya çalışıyoruz. Bu bölüm oldu. Yani ben şelale dibine ulaşmaya çalışırken istemediğim bir şekilde bir güzel bölüm çıkarttık. Hakikaten harika oldu. Şelale dibine ulaşıp büyük ihtimalle bu bölümü burada bitiririm. Bak birini daha mı kurtar?
No reason to be alarmed.
Alarm geçmeye. Rahat ol.
Everything's cool.
Her şey yolunda.
New world order is erupting all around us.
Ve yeni dünya hepinizi mahvediyor.
Know what I'm saying? Okay, call me Tweak.
Bana TV.
I'm technically Aaron, but we don't need to be talking about official forms of ID, do we? Do we? No, I didn't think so.
Tamam dayı, sen delirmişsin biraz, kafayı yemişsin.
You,
Oha bu ne lan? Sabit silah kullan. Deneyelim mi lan bir kere ha? Hadi o zaman. Ne işe yarıyor çok merak ettim. Huhu! Gel buraya. Ha arkaya mı oturdun sen? İyi la. Güzel. O da güzel. Gidiyorum ha. Yeni araba değiştirmem lazımdı. Arabam baya kötü oldu. Arabaya vurdular falan, bir şeyler yaptılar.
Shoot that fucking bison!
Aferin. Böyle koru bizi. Londra'nın kamyoncu konağı, tarikat karakolu. Takip etmek için bas. Biz şu anda şelalenin dibine gidiyoruz dayıcım. Tamam. Bize bakmadı. Bize baksa zaten hemen işini bitirecektik. Devam et. Yo yo yo. Şelale dibine ulaşmaya çalışıyorum. <gasps> Bir dakika. Orayı patlatmam mı gerekiyormuş?
I need to count my lucky stars.
Bekle bir dakika. Dayı biliyorum ne olduğunu. Evet orayı bir yok etme. Tarikat karakolunu özgürleştir. Aynen. Gel. Yakındaki görev. Hemen.
Bekle. Geç. Olsun. Destek geliyor. Destek geliyormuş lan. Wow. Hayır, öleceğim galiba değil mi? Dayıcım. Bekle. Benim şeye ihtiyacım var. Şu anda buna ihtiyacım var. Farklı bir oyun tarzı işleyeceğim çünkü. Yakın oynayacağım. Bir şeye bakmam lazım. Bir tane mi var sadece? Tamam. Dur. Ah. Woohoo! İşte bu. Lorna'nın karakolu özgürleştirildi ha. Yay! Bir karakolu daha özgürleştirdik ve bu sayede Hollandalı'nın bir yeri daha özgürleşmiş oldu. Yes. İşte bu. Bizim yalnızca bir şey yapmamız gerekiyor. Sağlık paketi almam lazım acilen. Peki nereden? Market lazım bana. Alışveriş. Ha.
Watch your back.
Aynen alışveriş. Dayıcım öncelikle toplananları satmak istiyorum ben. Toptan sat hepsini. Tamam. Satıldı mı? Harika. Tamam. Şimdi bana sağlık kiti ver. En fazla 3 tane mi alabiliyorum? Tamam. Bana bir tane de bu ver. Tamam. Sis bombasını istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Aa, çok güzel bir şey var burada. Çelik yelek, vücut zırhı. Yüksek mukavemeti bu kurşun geçirmez yelek ile ateşli silahlardan aldığın zarar azalır. Harika, bunu da aldık. Aa, işte bu. 1500. Yes. Buradaki görevimizi bitirdik. Burayı özgürleştirdik. Bizim şelaleye gitmemiz lazım.
I'm right behind you.
Koşturayım mı arkadan seni? Hadi koş. <laughs>
All right, drive.
Alright. Tabii ki de alright. Git buradan ya. Uğraşamam şu an seninle. Şelale dibine ulaşıyorum sadece. Buradan mı bahsediyor? Bekle, burayı da hemen bir patlatalım. Tamam gel. Bin hemen arabaya.
Cracked in the head!
Andre!
Watching your six!
Kim lan o? Dur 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 dur.
I'm getting fucked up here! Deputy! Help!
Andre salak mısın Andre?
Don't let me die out here, deputy! Save me!
Oğlum füze geçti az önce yanımdan galiba. Tek başıma giriştiğim işlere bak. Bekle. Gel buraya.
I owe you big time.
Başka?
Wasted one!
Okey miyiz? Şunların silahlarını alayım. Artık bombalıya ihtiyacım yok. Okey gel. Şimdi şurayı vurmamız lazım. Ne oluyor lan orada? Bir şeyler var orada. Aa, aa! Ne oluyor? Düşman takviyeleri çağrıldı mı? Ne olacak şimdi? O adam niye ölmedi aga? Hadi bakalım ne oluyor şimdi görelim. Sağlık kitimiz yok. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Sağlık kitim önemli. Kullandım. Adamdan da sağlık kiti de satın alamadım. Olmadı. Oy.
Okay, so that just happened.
Araba durdu lan adama çarpınca. Hepsini yere sıktım. Nereden gireyim?
Hold up, I said stop.
Buradan girdim valla. Bura kapalı gibi duruyor, bir dakika. Aa! Farm yapıyor lan adam.
Deputy, it's bad. I need you.
Lan sen ne ara öldün la? Gel buraya.
Oh, oh, God, it hurts.
Gençler şelale dibine yaklaşın, dikkat et. Tarikat tüm kasabanın kontrolünü sahip Mary ve John'u kurtarman gerek. Sonra da bu ahbapları Hollandalı. Tamam. Hadi gel. 400 metre var bundan sonrasını ve bu bölümü burada bırakalım. Çünkü haftaya şelale dibini kontrol altına alacağız büyük ihtimalle. Yine çok iyi bir bölümdü. Şelale dibi operasyonu haftaya başlıyor.